Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Funda Kurt, Ankara Bilkent Şehir Hastanesi Çocuk Acil Kliniğinde çalışıyorum. Dersimizin konusu soluk sonu karbondioksit ölçümü ve dalga formları. Entidal karbondioksit basıncı, kapnometre, kapnograf, kapnogram tanımı yapabilme, yalancı pozitif ve negatif entidal karbondioksit ölçüm nedenlerini öğrenme ve entidal karbondioksit dalga formlarını tanıyabilme öğrenim hedeflerimiz. Entidal karbondioksit basıncı soluk sonunda dışarı verilen karbondioksit. Entidal karbondioksit ölçümü kapnometre adı verilen cihazlarla yapılıp alınmaktadır. Değişiklikleri zaman ve hacime karşı grafik olarak gösteren cihazlara kapnograf deniliyor. Kapnograflarda elde edilen grafik ise kapnogram olarak isimlendiriliyor. Üstteki resimde kapnometre cihazını görüyoruz. Bu alttaki resimde bu cihazımız kapnografi cihazı. Gördüğümüzde kapnogram elde ettiğimiz grafik. Yakın zamanda karbonatlı içecek tüketimi, gastrik distansiyona neden olan balon maske uygulaması, özofagus entübasyonu sonrasında yalancı pozitif entidal karbondioksit ölçümleri olabilir. Bozuk aletlere bağlı ya da alveoler düzeyde gaz değişimi olmadığı durumlarda da yanlış negatif entidal karbondioksit ölçümleri görebiliriz. Entidal karbondioksit bize neyi gösteriyor? Ventilasyon ve perfüzyon hakkında bilgi veriyor. Normalde anatomik ölü boşluk nedeniyle entidal karbondioksit seviyesinin parsiyel karbondioksit basıncına göre iki beş milimetre civa daha düşük olmasını bekliyoruz. Ne zaman kullanıyoruz entidal karbondioksiti? Endotrakeal tüpün yerinin doğrulanmasında, kardiyopulmoner resüsitasyonda spontan dolaşımın geri dönme göstergesi olarak, yine sedoanaljezi yapılan hastalarda solunumun monitorizasyonunda ve mekanik ventilatördeki hastanın takibinde entidal karbondioksit ölçümünü kullanıyoruz. Dalga formları nasıl peki? Kapnogram bize tidal solunumu gösteriyor ve normalde biz dikdörtgen şeklinde bir grafik elde ediyoruz. A ekspiriumun başlangıcı ve inspiriumun başlangıcı olarak tanımlanıyor. A, B, B, C, C, D ve D, E olarak dört faz olarak bu dalga formları tanımlanıyor. Faz üç, C D arasındaki kısım ekspiriumda ulaşılan pik ve plato dönemini gösteriyor. Bu dönemde ölçülen maksimum değer D noktası entidal karbondioksiti gösteriyor. Grafikteki amplitüd entidal karbondioksitin konsantrasyonuna bağlı ve bu grafiğin genişliği de ekspirium süresiyle orantılı.
Kapnogram şeklindeki değişiklikler bazı özel durumlarla ilişkilendirilebiliyor ve hastalık şiddetini göstermede kullanılabiliyor. Kapnografi, resüsitasyon kalitesinin monitörize edilmesinde, göğüs kompresyonunun optimize edilmesinde ve spontan dolaşımın erken saptanmasında kullanılmakta. Kaliteli göğüs kompresyonu sırasında entidal karbondioksit değerinin on yirmi milimetre civarında tutulması bekleniyor. Entidal karbondioksit değerindeki ani artış, hastanın spontan dolaşımının göster döndüğünün en erken göstergesi ve spontan dolaşım sağlanan bir hastada ani düşüş oldu ise o zaman biz spontan dolaşımı devamını sağlayamadık anlamına geliyor. Özofagus entübasyonu sonrası mideden karbondioksit gelmesine bağlı olarak hatalı, yanlış entidal karbondioksit ölçümü yapılabilir. Fakat on beş saniye kadar izlersek azalma olduğunu görürüz. Endotrakeal tüpün doğru olarak yerleştirilmesinden, yani endotrakeal tüp trakeada ise o zaman entidal karbondioksit düzeyini ölçmemiz gerekiyor. Eğer kapnometrede değer görmüyor isek o zaman endotrakeal entübasyonumuz başarılı değil demek. Burada kapnografi cihazında endotrakeal entübasyon yaptığımız hastanın kapnogram dalga formunu görüyoruz ve karbondioksit değerinin elli iki olduğunu görüyoruz. Hipoventilasyonda nasıl görüyoruz? Eğer entidal karbondioksit değeri kırk beş milimetre civarının üzerine çıkmış ise bu hiperkapni olarak tanımlanıyor. Yetersiz ventilasyon, solunum merkezi depresyonu ya da vücut ısısında ani artışa bağlı olarak bu değeri görebiliriz. Entidal karbondioksit değerinin otuz beş milimetre civarının altına düşmesi hipokapni olarak tanımlanıyor. Bu dalga formunu da solunum hızında artış olması, tidal hacimde artış, metabolik asidoz, hipotermi, hipovolemi ya da apne durumlarında görebiliriz. Orta obstrüksiyon durumunda dalga formu tepesinde eğim artışı görülüyor. Ciddi obstrüksiyonda dalga biçimi köpek balığı yüzgeci şeklinde oluyor. Astım atakta solunum devresinin ekspirium kolunda tıkanıklık olması durumunda ya da üst solunum yolunda yabancı cisim varlığında bu şekilde köpek balığı yüzgeci şeklinde bir dalga formu görebiliriz. Teşekkürler.